İran, gizemlerle dolu bir ülke. Size eski kalıntıların ve resmedilmeye değer bahçelerin ardında katı gelenekler ve görenekler olduğunu söylesem ne dersiniz? İran, sürprizlerle dolu. Sadece bir gün süren bir evlilik türü olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda İran hakkında sizi şaşırtacak yirmi çarpıcı gerçeği açıklayacağız. Bunların birçoğu bildiğinizi düşündüğünüz her şeyi sorgulamanıza neden olacak. Kadınların bazı bölgelerde yaşadığı şaşırtıcı özgürlüklerden inanılmaz ritüellere kadar izlemeye devam edin, gelecek olanı duyduğunuzda inanamayacaksınız. Poligami, İran'da sıkı bir şekilde kısıtlanmıştır. Bu uygulama birçok Müslüman ülkesinde yaygın olarak kabul edilse de, İran daha katı bir yaklaşım benimsemiştir. On yıllar önce İran yasaları Müslüman erkeklerin dört eşle evlenmesine izin veriyordu. Ancak sosyal tutumlar değiştikçe ülkenin hukuki yapısı da değişti. Son yıllarda bu rejimle ilgili tartışmalar yoğun tartışmalara yol açtı. Öne çıkan bir olay, ilk eşin onayını almadan erkeklerin üç ek eşle evlenmesine izin vermeyi öneren tartışmalı aile koruma tasarısı oldu. Tahmin edebileceğiniz gibi bu öneri sert bir tepki doğurdu. Kadın hakları aktivistleri ve birçok İranlı buna karşı çıktı ve böyle bir yasanın kadınların onurunu etkileyeceğini ve eşitsizliği derinleştireceğini savundu. Ve bana güvenin, gelecek olan her şeyi sorgulamanıza yol açacak. O yüzden izlemeye devam edin, gelecek olanı kaçırmak istemezsiniz. İran'da geçici evlilik ya da sige, Şii İslam hukukunun önemli bir yönüdür. Ömür boyu süren geleneksel evliliğin aksine belirli bir süre için dini olarak onaylanmış bir birlikteliğe izin verir. Bu süre anlaşmaya bağlı olarak birkaç saatten birkaç yıla kadar değişebilir. Sige, kalıcı evliliğe bağlı kalmak istemeyen dul, boşanmış veya uzun vadeli yükümlülük olmadan arkadaşlık arayan bireyler için bir evlilik düzenlemesi sunar. Bu, samimi ilişkilerin dini ve hukuki çerçeveler içinde tanınmasına yardımcı olur ve ilişkilerle ilgili toplumsal normları ele alır. Evlilik süresi ve mehir sözlü veya yazılı bir sözleşmeyle kararlaştırılır ve süre sona erdiğinde resmi boşanma işlemleri olmaksızın otomatik olarak sona erer. Ayrıca takip eden içerik sizi şaşırtacak. Keşfe çıkmadan önce dinleyen herkese özel bir on saniyelik isteğim var. Eğer bana herhangi bir şekilde yardımcı olursanız bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu kanal için çok yardımcı oluyor. Eğer bunu yaparsanız, bu şovu sizin için daha da iyi hale getirmek için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? İran'da yüksek öğrenimde ilginç bir eğilim ortaya çıktı. Artık üniversiteye giden kadın sayısı erkeklerden daha fazla. Bu değişim bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başladı ve İranlı kadınların akademik olarak kaydettiği önemli ilerlemeyi vurguladı. Bugün İran'daki üniversite öğrencilerinin yüzde altmışından fazlası kadın, bu da kalıpları sorguluyor ve eğitime verilen önemi vurguluyor. Bu ilerleme bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar uzanıyor. Bu dönemde kızların ilkokul ve ortaokula erişimindeki artış, yüksek öğrenimdeki kayıt oranlarını artırdı. Cinsiyet kotası ve toplumsal beklentilere rağmen özellikle fen ve mühendislik alanlarında pek çok kadın başarılı oldu ve tıp ve beşeri bilimler gibi disiplinlerde öne çıktı. İran'ın zengin kültürel mirasının birkaç sembolü, İran halısı kadar dünya çapında tanınmamaktadır. Karmaşık tasarımları ve olağanüstü kaliteleriyle tanınan her halı, nesiller boyunca el işçiliğiyle dokunmuş benzersiz bir sanat eseridir. iki bin beş yüz yılı aşkın bir süredir devam eden bu gelenek, bu halıları anlamlı kültürel eserler haline getirir. Sanat, doğa, mimari ve İran tarihinden esinlenerek oluşturulan karmaşık desenler ve canlı renklerde yatmaktadır. Her tasarım, geometrik veya çiçeksel olsun, bir hikaye anlatır. Bitkiler, böcekler ve minerallerden elde edilen doğal boyalar, canlı renklerinin yüzyıllar boyunca kalıcı olmasını sağlar. Bir İran halısı oluşturmak zahmetli bir süreçtir. Her düğüm elle bağlanır ve bu beceri nesiller boyunca aktarılır. Yüksek kaliteli yün ve ipek, dayanıklılık ve lüks bir doku sağlar. Bazı halılarda milyonlarca düğüm bulunur. Her biri güzelliklerine ve dayanıklılıklarına katkıda bulunur. İlginç bir şekilde İran halıları kusurları benimser. Bu hafif farklılıklar kasıtlıdır ve mükemmelliğin yalnızca ilahi olanın bir özelliği olduğu inancını simgeler, her parçaya benzersiz bir karakter ekler. Dünyanın çoğunda parmakla yukarı işaret yapmak onay veya anlaşma belirtir. Ancak İran'da bu jest tamamen farklı bir anlama sahiptir. Bu, Batı kültürlerinde müstehcen bir el işareti gibi saldırgan bir jest olarak görülmektedir. Bu da jestlerin toplumlar arasında nasıl farklılık gösterdiğinin dikkat çekici bir örneğidir. Bu anlam, İran'ın tarihi ve kültürel bağlamında kök salmıştır. Beden dili güçlü duyguları ifade etmek için evrimleşmiştir.
Böyle kültürel yanlış anlamalar, sözsüz iletişime dikkat etmenin önemini vurgular. Küreselleşmiş bir dünyada bir kültürde masum olan jestler, başka bir kültürde son derece saldırgan olabilir. Bu, özellikle sosyal etiketlerin önemli olduğu İran gibi ülkelerde kültürel duyarlılığın gerekliliğini vurgular. Günlük yaşamdan bahsetmişken, İran'da bir hafta sonunun nasıl geçtiğini hiç merak ettiniz mi? Dünyanın çoğu yerinde hafta sonları cumartesi ve pazar günlerine denk gelirken, İran'da hafta farklı bir ritme sahiptir. Hafta sonu perşembe günü başlar. Bu genellikle yarım gün olup, çalışanların cuma günü dinlenme günü için hazırlanmalarına olanak tanır. Cuma, Cumuah olarak bilinir ve Müslümanlar için özel bir öneme sahiptir. Çünkü toplu ibadet ve düşünceye ayrılmıştır. Bu yapı, Cuma akşamının boş zamanın başlangıcını işaret ettiği küresel normla çelişmektedir. O zamana kadar İranlılar zaten dinlenme günlerini yaşamaktadırlar. Perşembe öğleden sonrası ve cuma hafta sonu kişisel, ailevi ve dini zamanın bir karışımını sunarak yaşamda dengeli bir yaklaşım sağlar. İran haftası, dini uygulamaların günlük rutinlere derinlemesine entegre olmasını sağlar. Cuma namazları toplulukları bir araya getirir. Günün geri kalanı, aileyle birlikte yemek yemek veya parklarda dinlenmek gibi popüler bir aktiviteyle geçer. Ancak bu benzersiz program küresel iş ve iletişimde zorluklar yaratabilir. Çünkü İranlı işletmeler sıklıkla uluslararası ortaklarla uyum sağlamak için ayarlamalar yapmak zorunda kalır. İran mutfağı, tarih ve coğrafyanın zengin bir karışımıdır. Safran bu mutfağın merkezindedir. Kırmızı altın olarak bilinen İran, dünya safranının yüzde doksanından fazlasını üretmektedir. Bu değerli baharat, İran yemeklerine benzersiz bir tat, aroma ve kültürel derinlik katar. Safran, aromatik safranlı pilavdan tatlılara kadar İran mutfağında vazgeçilmezdir. Basit yemekleri gurme başyapıtlara dönüştürür. Öne çıkan bir örnek, safranla tatlandırılmış pilav ve et, domates ve tereyağı ile yapılan çelo kebaptır. Bu yemek, İran misafirperverliğini simgeler. Bir diğer öne çıkan yemek ise ceviz ve nar püresi ile yapılan tatlı tuzlu bir güveç olan fesenjandır. Safranın zengin notaları ile zenginleştirilmiştir. Daha hafif bir seçenek olarak yoğurt ve salatalı mast o hiyar cesur tatları dengelemektedir. Tatlı olarak safranla zenginleştirilmiş, daha hafif ve kakule ile gül suyu ile tatlandırılmış İran baklavası ince bir tat sunar.
Küresel ölçekte İran malzemeleri ve teknikleri ilham vermeye devam ederek İran'ın dünya mutfağındaki kalıcı etkisini pekiştirmektedir. İran'da alkol tüketimi İslam hukuku gereği sıkı bir şekilde yasaklanmıştır ve bu kurala uymayanlara seksen kırbaç cezası gibi önemli bir ceza uygulanmaktadır. Bu yasa esas olarak nüfusun çoğunluğunu oluşturan Müslümanlara uygulanmaktadır. Hristiyanlar ve Zerdüşler gibi Müslüman olmayan azınlıklar özel alanlarda alkol tüketmelerine izin verilir. Ancak kamuya açık alanda sarhoşluk sergilemekten kaçınmaları beklenir. Resmi yasaklara rağmen alkol, ev yapımı üretim ve gizli ithalat gibi gayri resmi kanallar aracılığıyla ulaşılabilir durumdadır. Her yıl altmış ila seksen milyon litre alkolün çoğunlukla alkolün yasal olarak satıldığı komşu ülkelerden İran'a getirildiği tahmin edilmektedir. Bu faaliyetler özellikle genç İranlılar arasında kısıtlamaları aşmanın yollarını arayan güçlü bir talep nedeniyle devam etmektedir. İran yetkilileri bu yasaları dini ve sosyal değerleri korumak amacıyla sürdürmektedir. Ancak kamuya açık cezalar nadiren uygulanmakta ve genellikle uluslararası toplumdan eleştiri almaktadır. Hukuki çerçeve, İran'ın İslam ilkelerine olan bağlılığını yansıtmaktadır. Ancak küresel olarak bağlantılı bir toplumda uygulama karmaşıklıkları ile karşı karşıyadır. İran'da kaçak benzin ticareti önemli bir sorun olup sadece küçük bir ekonomik ayrıntı değildir. Her gün yaklaşık yirmi iki milyon litre benzin yasa dışı olarak taşınmaktadır. Bu sekiz olimpik yüzme havuzunu dolduracak kadar bir miktardır. Bu büyük ölçekli operasyonun arkasındaki itici güç, İran'ın sübvanse edilen yakıt fiyatları ile komşu ülkelerdeki daha yüksek piyasa fiyatları arasındaki keskin fiyattır. Bu ticaret, İran'ın yıllık kalkınma bütçesiyle karşılaştırılabilir, karlar üreten milyar dolarlık bir endüstri haline gelmiştir. Bu işte yer alanlar, yakıtı sınır ötesine taşımak için gizli bölmeler ve yeraltı boru hatları gibi çeşitli yöntemler kullanmaktadır. Artan sınır devriyeleri ve daha sıkı kontrol noktalarına rağmen komşu bölgelerdeki ucuz yakıt talebi bu ağların devam etmesini sağlamaktadır. İran, güneşin konumuna dayanan ve dünyanın en doğru takvimlerinden biri olan Solar Hicri takvimini, diğer adıyla Pers takvimini kullanmaktadır.
Gregorian takviminden farklı olarak Solar Hicri, Pers yeni yılı olan Novruz ile başlar ve bu yirmi veya yirmi bir Mart civarında bahar ekinoksuna denk gelir. Bu takvim, sıçrama yılları için astronomik gözlemlere dayanarak ekinoks ile hassas bir uyum sağlar. on birinci yüzyıla kadar uzanan bu takvim, Ömer Hayyam gibi önemli şahsiyetler tarafından geliştirilmiştir ve bin yıllar boyunca yalnızca birkaç saniyelik bir hata payına sahiptir. Solar Hicri takvimi, İran'da resmi olarak kullanılmakta olup, yılı on iki aya ayırır. Her ayın gün sayısı sıçrama yılı olup olmamasına bağlı olarak değişir. Novruz sadece bir yeni yıl değil, yenilenme ve umut simgesi olan önemli bir kültürel festivaldir. Ve bahar temizliği, sevdikleri ziyaret etme ve ziyafet verme ile kutlanır. Eğer seçme şansınız olsaydı, Solar Hicri gibi bir takvim kullanan bir ülkede yaşamayı mı tercih ederdiniz? Neden ya da neden olmasın? Yorum yapın ve benimle sohbet edin. İran'ın şaşırtıcı bir turizm türünde dünyaya liderlik ettiğini biliyor muydunuz? İran, sıklıkla tıbbi estetik merkezi olarak anılmakta ve kişi başına düşen görünüm iyileştirmede dünya lideridir. Bu eğilim, yüz uyumunu vurgulayan Pers, kültürel ideallerine derinlemesine kök salmıştır. Özellikle küçük ve düz burun. Birçok İranlı için kozmetik iyileştirmeler sadece görünümle ilgili değil, aynı zamanda kültürel ve kişisel kimliği yansıtmaktadır. Yüzü çerçeveleyen başörtüsü, kendini ifade etmede yüz özelliklerinin önemini vurgular. Hem erkekler hem de kadınlar toplumsal güzellik standartları ile uyum sağlamak için bunu aramaktadır. Bu, İran'ı tıbbi turizm için önde gelen bir destinasyon haline getirmiştir ve ülkenin sağlık sistemi bu gelişen endüstriyi desteklemektedir. Coğrafyası yeşil ormanlar, yüksek dağlar ve Lut Çölü gibi sert çöl alanlarını kapsamaktadır. Bu çöl, iki bin beş yılında yeryüzünde kaydedilen en yüksek yüzey sıcaklıklarından bazılarını göstermektedir. yetmiş yedi derece santigrata kadar ulaşmaktadır. Bu ıssız bölge, geniş tuz düzlükleri, yüksek kumullar ve gerçeküstü kaya oluşumları ile başka bir dünyayı deneyimleme fırsatı sunmaktadır. Buna karşın kuzeydeki Hazar Ovası, verimli pirinç tarlaları, narenciye bahçeleri ve çay plantasyonları ile nemli subtropikal bir iklime sahiptir. Bu yeşil ovanın arkasında İran'ın en yüksek zirvesi olan beş bin altı yüz yetmiş bir metre yüksekliğindeki Damavand Dağı'na ev sahipliği yapan Alborz Dağları yükselmektedir.
Kuzeybatıdan güneydoğuya uzanan Zagros Dağları iklimi şekillendirir ve vadilerde yaşamı sürdüren önemli su rezervuarları işlevi görmektedir. Güneyde ise iklim Hazar Denizi ve Umman Denizi boyunca sıcak ve nemli bir hale dönüşmektedir. Bu bölge, İran'ın ekonomisini besleyen zengin petrol ve doğalgaz kaynaklarına sahiptir. Ülkenin çeşitli iklim bölgeleri, kuzeydeki ılıman ormanlardan, su kaynaklarını yöneten antik kanalların bulunduğu kurak bölgelere kadar çeşitli ekosistemleri desteklemektedir. Bu arazilerde gezinirken İran'ın nabzını hissetmek için en iyi yer canlı başkenti Tahran'dır. Alborz Dağları'nın eteklerinde yer alan Tahran, İran'ın başkenti, yaşam ve enerji doludur. Yaklaşık dokuz milyon sakini ile ülkenin siyasi, kültürel ve ekonomik kalbidir. Tahran, tarihi Golestan Sarayı'ndan yükselen Milad Kulesi'ne kadar eski ve yeniyi harmanlayarak İran'ın evrilen kimliğine büyüleyici bir bakış sunar. Milad Kulesi, dört yüz otuz beş metre yüksekliği ile gökyüzünü domine eder ve Tahran'ın muhteşem manzaralarını sunar. Burada şehir sarp dağlarla buluşur. Bu mimari harika, modern İran ve onun hırslarını sembolize eder. Buna karşın UNESCO Dünya Mirası olan Golestan Sarayı, on dokuzuncu yüzyıl İran'ının ihtişamını karmaşık ayna işçiliği, yeşil bahçeler ve büyük avlular ile sergilemektedir. Yakınlarda bin dokuz yüz yetmiş bir yılında inşa edilen Azadi Kulesi, Pers İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yıl dönümünü kutlamakta ve ön İslam ve İslam mimari tarzlarını harmanlamaktadır. Tahran Ulusal Mücevherler Müzesi, İran'ın kraliyet mirasının göz alıcı bir sembolü olan Tavus tahtına ev sahipliği yapmaktadır. Bu taht, güç ve güzelliğin hikayelerini anlatan değerli taşlarla süslenmiştir. Günlük yaşamı tatmak için Grand Bazar mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Baharatlar, kumaşlar ve el yapımı ürünlerle dolu bu hareketli pazar, Tahran'ın zengin kültürel ve ticari tarihinin canlı bir kanıtıdır. Sadabat Köşk Kompleksi, bir zamanlar kraliyet yazlık konutu olan bu yer, düzenlenmiş bahçeleri ve karmaşık tasarımlı binaları ile şehrin tarihi cazibesine katkıda bulunmaktadır. Polo, genellikle Britanya aristokrasisi ile ilişkilendirilse de aslında Antik Pers'te, yani İran'da ortaya çıkmıştır. İlk başta bir süvari eğitim egzersizi olarak başlayan bu oyun, zamanla Pers soyluları tarafından cesaret simgesi olarak benimsenen prestijli bir spor haline gelmiştir. Mişönündüö.
altıncı yüzyıla kadar uzanan polo sadece bir oyun değil, savaşçılar ve yüksek statüdeki kadınlar için hayati bir beceri geliştirme etkinliği olmuştur. Polo ile ilgili en eski referanslar Ferdowsi'nin Şahnamesi'nde yer almaktadır. Burada Çogan adıyla kraliyet eğlencesi olarak tasvir edilmektedir. Pers İmparatorluğu genişledikçe polo İpek yolu boyunca yayılmış ve Hindistan'dan Çin'e kadar olan kültürleri etkilemiştir. Sonunda on dokuzuncu yüzyılda Britanya'ya ulaşmıştır. Günümüzde polo İran'da kültürel olarak önemli bir yere sahiptir. Geleneksel maçlar İsfahan gibi tarihi şehirlerde düzenlenmektedir. Bu etkinlikler İran'ın küresel sporlar üzerindeki kalıcı etkisini kutlamakta ve Doğu ile Batı arasında kültürel bir köprü işlevi görmektedir. Tarlalardan film makaralarına, İran sinemasının dünyayı nasıl etkilediğini ve benzersiz hikaye anlatımıyla dikkat çektiğini görmek için hazırlanın. İran sineması, derin hikaye anlatımı ve sanatsal yenilikleriyle uluslararası alanda övgü toplamıştır. Abbas Kiarostami'nin minimalist tarzı, Kiraz'ın Tadı filminde yaşam ve kişisel özgürlük temalarını keşfederek Palme d'Or ödülünü kazanmıştır. Asghar Farhadi, A Separation ve The Salesman filmleriyle en iyi yabancı dilde film Oscar'larını kazanarak izleyicileri ahlaki olarak karmaşık anlatımlarıyla büyülemektedir. Kısıtlamalara rağmen Jafar Panahi Bu Bir Film Değil ve Taksi gibi filmlerle toplumsal normlara karşı etkileyici eleştiriler yaratmaktadır. Samira Mahmalbaf ve Majid Majidi gibi yönetmenler, kültürel, şey, kültürel olarak otantik ve evrensel olarak yankılanan hikayelerle sinema dünyasını zenginleştirmektedir. Yeni bir nesil sınırları zorlayarak İran sinemasını dinamik ve güncel tutmaktadır. Şimdi İran'ı bir de kelimenin tam anlamıyla tatmaya ne dersiniz? Onların mutfağını dünya sahnesinde öne çıkaran ne? Belki de biraz kırmızı altın bunun cevabı. Alborz Dağları'nın eteklerinde yer alan Tahran, İran'ın başkenti, yaşam ve enerji doludur. Yaklaşık dokuz milyon sakini ile ülkenin siyasi, kültürel ve ekonomik kalbidir. Tahran, tarihi Golestan Sarayı'ndan yükselen Milad Kulesi'ne kadar eski ve yeniyi harmanlayarak İran'ın evrilen kimliğine büyüleyici bir bakış sunar. Milad Kulesi, dört yüz otuz beş metre yüksekliğiyle gökyüzünü domine eder ve Tahran'ın muhteşem manzaralarını sunar. Burada şehir sarp dağlarla buluşur. Bu mimari harika, modern İran ve onun hırslarını sembolize eder. Buna karşın UNESCO Dünya Mirası olan Golestan Sarayı, on dokuzuncu yüzyıl İran'ının ihtişamını karmaşık ayna işçiliği, yeşil bahçeler ve büyük avlular ile sergilemektedir.
Yakınlarda bin dokuz yüz yetmiş bir yılında inşa edilen Azadi Kulesi, Pers İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yıl dönümünü kutlamakta ve ön İslam ve İslam mimari tarzlarını harmanlamaktadır. Tahran Ulusal Mücevherler Müzesi, İran'ın kraliyet mirasının göz alıcı bir sembolü olan Tavus tahtına ev sahipliği yapmaktadır. Bu taht, güç ve güzelliğin hikayelerini anlatan değerli taşlarla süslenmiştir. Günlük yaşamı tatmak için Grand Bazar mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Baharatlar, kumaşlar ve el yapımı ürünlerle dolu bu hareketli pazar, Tahran'ın zengin kültürel ve ticari tarihinin canlı bir kanıtıdır. Sadabad Köşk Kompleksi, bir zamanlar kraliyet yazlık konutu olan bu yer, düzenlenmiş bahçeleri ve karmaşık tasarımlı binaları ile şehrin tarihi cazibesine katkıda bulunmaktadır. Polo, genellikle Britanya aristokrasisi ile ilişkilendirilse de aslında Antik Pers'te, yani İran'da ortaya çıkmıştır. İlk başta bir süvari eğitim egzersizi olarak başlayan bu oyun, zamanla Pers soyluları tarafından cesaret simgesi olarak benimsenen prestijli bir spor haline gelmiştir. Mejözü altıncı yüzyıla kadar uzanan polo sadece bir oyun değil, savaşçılar ve yüksek statüdeki kadınlar için hayati bir beceri geliştirme etkinliği olmuştur. Polo ile ilgili en eski referanslar Ferdowsi'nin Şahnamesinde yer almaktadır. Burada Çogan adıyla kraliyet eğlencesi olarak tasvir edilmektedir. Pers İmparatorluğu genişledikçe polo İpek Yolu boyunca yayılmış ve Hindistan'dan Çin'e kadar olan kültürleri etkilemiştir. Sonunda on dokuzuncu yüzyılda Britanya'ya ulaşmıştır. Günümüzde polo İran'da kültürel olarak önemli bir yere sahiptir. Geleneksel maçlar İsfahan gibi tarihi şehirlerde düzenlenmektedir. Bu etkinlikler İran'ın küresel sporlar üzerindeki kalıcı etkisini kutlamakta ve Doğu ile Batı arasında kültürel bir köprü işlevi görmektedir. Tarlalardan film makaralarına, İran sinemasının dünyayı nasıl etkilediğini ve benzersiz hikaye anlatımıyla dikkat çektiğini görmek için hazırlanın. İran sineması, derin hikaye anlatımı ve sanatsal yenilikleriyle uluslararası alanda övgü toplamıştır. Abbas Kiarostami'nin minimalist tarzı, Kirazın Tadı filminde yaşam ve kişisel özgürlük temalarını keşfederek Palme d'Or ödülünü kazanmıştır. Asghar Farhadi, A Separation ve The Salesman filmleriyle en iyi yabancı dilde film Oscar'larını kazanarak izleyicileri ahlaki olarak karmaşık anlatımlarıyla büyülemektedir.
Kısıtlamalara rağmen Jafar Panahi, Bu Bir Film Değil ve Taksi gibi filmlerle toplumsal normlara karşı etkileyici eleştiriler yaratmaktadır. Samira Makhmalbaf ve Majid Majidi gibi yönetmenler, kültürel olarak otantik ve evrensel olarak yankılanan hikayelerle sinema dünyasını zenginleştirmektedir. Yeni bir nesil sınırları zorlayarak İran sinemasını dinamik ve güncel tutmaktadır. Şimdi, İran'ı bir de kelimenin tam anlamıyla tatmaya ne dersiniz? Onların mutfağını dünya sahnesinde öne çıkaran ne? Belki de biraz kırmızı altın bunun cevabı. İran'da yaşam, antik gelenekler ve modern etkilerin bir karışımıdır. Misafirperverlik merkezi bir öneme sahiptir. Misafirler kraliyet gibi ağırlanır ve bu derin kültürel değerleri yansıtır. Aile, genellikle bir arada yaşayan çoklu nesillerle güçlü bir destek sistemi oluşturarak yaşlılara saygıyı teşvik eder. Yemekler, ailelerin geleneksel yemekleri paylaşmak için sofra etrafında toplandığı sosyal etkinliklerdir. Bu, yiyecek ve sohbet yoluyla bağları güçlendirir. İran misafirperverliği aile ile sınırlı kalmaz, ziyaretçiler evlere sıcak bir şekilde kabul edilir ve çay, tatlılar ve yemeklerle ağırlanır. Bazarlar, Tahran'daki Grand Bazar gibi ticaret ve sosyal etkileşim için canlı merkezler işlevi görerek kültürel gelenekleri korumaktadır. Din, günlük yaşamı şekillendirir. Ezan, aktivitelerin ritmini belirler ve camiler topluluk merkezleri olarak işlev görür. Modernite, Tahran ve İsfahan gibi şehirlerde gelenekle bir arada varlığını sürdürmektedir. Burada gökdelenler, antik mimari ile yan yana durmaktadır. Moda, bu karışımı yansıtır. Genç nesiller, çağdaş ve geleneksel stilleri harmanlamaktadır. Parklar ve çay evleri, dinlenme ve bağlantı için popüler yerler olmaya devam etmektedir. Bu, toplumsal alanların kalıcı değerini somutlaştırmaktadır. Zorluklara rağmen İranlılar zengin bir kültürel yaşam sürdürmektedir. Bu yaşam, sanat ve edebiyatla derin bir şekilde kök salmıştır. Pers şiiri, özellikle Rumi ve Hafız'ın eserleri ilham vermeye devam etmekte ve tarihi bilgeliği modern yaşamla bağlamaktadır. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.